Burası Hande Eren değil diyorum. Selam, kanalıma hoş geldin. Ben Hande.
Ben de Eren.
Ben Deniz.
Ben de Sinan.
Unutmamamız gereken diğer bir kişi için patron. Deniz, ay kaç?
Kaçtı.
Gitti. Bugün seninle ne videosu çekeceğimizden hemen kısaca bahsedeyim. Tabii ki de şişe çevirmece oynayacağız. Biz şu an Denizler'deyiz zaten, misafirliğe gelmiştik. Beraber ne yapsak derken böyle bir şeye karar verdik ve dedik ki sen neden bizimle oynamıyorsun bu oyunu? Öncelikle arkadaşlar sizden şunu istiyorum. Doğruyu söyleyeceğime yemin ederim.
Doğruyu söyleyeceğime yemin ederim.
Doğruyu söyleyeceğime yemin ederim.
Senden de duyalım.
Ha. <laughs> Doğruyu söyleyeceğime yemin ederim.
Söylenen her şeyi yapacağıma da yemin ederim.
Söyleyeceğim her şeyi
Söylenen her şeyi yapacağıma yemin ederim.
Söylenen her şey. Karıştırdınız.
yemin ederim.
Arada kaynatıyorsunuz.
<laughs>
Şimdi gel. Söyle.
<laughs>
<laughs> Bu taraf sorsun, bu taraf cevap versin. Okey mi?
Ona kanal senin kanalın.
Okey.
İlk olarak hemen çevirmeye başlıyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum oyunun en başında. Ben bilmiyordum. Ben sana bir şey söylemedim. Sorudan kural uydurma falan demeyin.
Tamam tamam, korkanın çocuğu olmaz, devam et.
Bir doğruluk dediniz ya. Diğerini cesaret demek zorundasınız.
Ha iyi, tamam.
Bu benim kuralım. Neden benim? Hem video daha eğlenceli olsun hem hep birlikte daha fazla eğlenebilelim diye.
Evet.
Tamam hadi ya, başla artık. Heyecanlandık.
Bu seni hiç alakadar etmiyor.
Hadi.
Evet, çok heyecanlı gerçekten. Tamam, Deniz Sinan'a soruyor.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Kendimizle ilgili bir şey sorabilir miyiz Hande Hanım?
İstediğin her şeyi sorabilirsin ya. İstediğin...
Açıklıkla yani.
Bak burada sınır yok yok. Burada sınır yok.
Tamam, soruyorum. Evlendiğimiz günden beri bir kere olsun benden vazgeçmek istedin mi?
Hayır.
Ettiğin yemini düşün.
Hayır.
Çarpılırsın bu arada.
<laughs>
Hayır.
Bakın.
Ben de öyle bir şey düşüneceğini düşünmüyorum kanka.
Hayır. Hayır. Ve hayır.
O zaman çevir.
Hayır diyor.
Teşekkür ederim.
Evet Sinan. Sen Sinan'ı soruyorsun. Bir dakika.
Cesaret.
Sinan'ın şu an cesaret demesi gerekiyor.
Mecburen.
Mecburen. Mecburen. Hadi Eren ama.
Şimdi aklıma çok güzel bir cesaretlik adına bir şey geldi. Hemen söylüyorum. Patron var evde.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Kedimiz. Onun, tamam mı? Onun içtiği sudan Sinan da aynı şekilde aynı vaziyette içecek.
Böyle.
Tastan.
Evet. Ya kedinin tasından.
Hayır.
Patronun tasından.
Evet.
Aa!
O zaman
Nasıl?
O zaman tası getir.
Hemen tası getiriyorum.
Evet Sinancığım, lütfen kameraya doğru yapabilir miyiz? Aa, içti ya.
peçeteyi.
Dın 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 dın. Aa pardon pardon, Eren Deniz'e soruyor şu anda. Evet Eren, sendeyiz.
Doğruluk.
Doğruluk değil mi?
Yansın buraları hadi Eren. Hadi.
Evet Deniz. Hazır mısın?
Hazırım.
Ne kadar hazırsın?
Akıt gelsin, combo yapacağım.
Uuu, iddialara gel. Hadi aşkım, hadi hadi hadi.
Sana çok iyi bir soru soracağım ama bunu gerçekten dürüstlüğüyle cevaplayacaksın.
Tamam. Evet.
Yemin etti zaten, yalan söyleme ihtimali yok.
Hiç Hande'nin arkasından konuştun mu?
Evet, konuştum.
Sen ciddi misin?
Ama nasıl konuştum? Onun ne kadar tatlı, ne kadar iyi bir insan olduğunu.
Ya vallahi korktum ya.
Dayanışmayı görüyorsun değil mi kardeşim, ona göre.
<laughs> İstediğin cevabı benden alamazsın.
Evet. Ama Var dediler. <laughs> Kafalar yandı şu anda.
Çevir.
Erencan. Ne çevirdim be kardeşim.
Ne çeviriyor? Yarım saat döndü.
Oo, Sinan Hande.
Doğruluk mu? Cesaret mi?
Tabii ki de herkes gibi ilk elden doğruluk diyorum.
İlk elin günahı yoktur.
Öyle kalırsın işte. Çünkü benim normalde ne kadar dobra bir insan olduğumu biliyor. Ne sorabilir ki bana?
Doğrucu Davut.
Eren'le evliyken hiç ondan vazgeçmeyi düşündün mü?
Evet.
Puh, benim sorduğum soru var.
Evliyken hayır.
Yani diyor ki evlenmeden önce düşünmüş.
Böyle ben de, böyle ben de.
Düşünmüş.
Sağ ol kardeşim.
Düşün kardeşim.
Beni aydınlattın.
<laughs>
Çünkü sen evlenmeden önce bu kadar tatlı bir tane adam değildin. Çok gıcıktın.
Ne? Her zaman aynıyım.
Şimdi ben çeviriyorum.
Ama bana var dediler.
Ben mi soruyorum?
Deniz bana soruyor.
Ve sen asla doğruluk diyemiyorsun.
Cesaret.
Sonuna kadar cesaret.
Ulan be! Hadi kanka sana güveniyorum. Evet Deniz hadi kanka ne olur.
Ya kadınların derdinden anlasınlar istiyorum da.
Saçmalıyorsun.
Bence ağda yapalım göğsüne.
Yani kanka bu olmaz ya.
Çek çek çek. Voley bende, voley bende.
Bak Sinan, bir dakika, Sinan bile şey yaptı yani.
Bana ne?
Bir kere de oyunlarda ceza olarak A'da olmasın abi ya.
İnanamıyorum şu an.
Bir kere de şu A'da
Hadiciğim.
Ama YouTube bunu gerektirir bebeğim.
olmasın ya.
Senin yapıştırmanı diyorum, ben çekmek istiyorum.
Ya YouTube'un yemin ediyorum hiç cezaları var. A'da olmazsa olmaz ya.
Hayır. Gel kardeşim. Bu acıyı kendi kendisine çekmesi
Geleyim, buyur.
Ya saçmalama aşkım.
bence daha büyük bir zevk.
Nasıl yapacağım ben onu?
İşte istediğin yerini biz nasıl yapıyorsak öyle yapacaksın.
Ulan A'dan korkan korkak olsun.
Üstünü çıkar.
Aa.
Ahahaha gitti.
O ne? Gelmiş.
Ama ya.
Çek çek çek.
Defter.
Hadi çevir bakalım.
Duruyorum.
Cesaret.
Doğruluk lanet olsun ya.
Cesaretlik.
Bak yemeğini ben yapıyorum, bulaşığını ben yıkıyorum, çamaşırını ben yıkıyorum.
Tamam tamam, sen sakin ol.
Aşkım ne olur.
Çok zevkli bir şey olacak.
Ne olur. Seni çok seviyorum.
Saçlarından bir tel aldım.
Hayır.
Haberin var mı?
Hayır. Yok haberim yok.
Yar yar.
Hayır ya. Hayır hayır hayır.
Haberin var mı? Yar yar.
<laughs> Yemin ettim ya.
Burada ortaya giriyorum ve yemin ettin diyorum.
Arkadaşlar bir tutam keseceğiz. Bir tutam.
Ya hayır aşkım saçma psikolojim bozulur.
Hiç problem değil.
Ne olur bundan vazgeç.
Hiç problem değil.
Çarpılmak istemiyorum ya.
Hiç problem değil. Evet arkadaşlar, makası alıp geliyorum.
Üzülme kankişim, kökü sende.
Abi hayır ya. En korktuğum şey başıma geldi ya. En korktuğum şey ya.
Şu yalnız açık açık olma.
Ama bir Eren ne olursun aşkım. Aşkım lütfen. Aşkım. Sana yemin ediyorum boşanırız.
<laughs> Boşanma sebebi.
Bence bir şey söyleyeyim mi? Yamuk yumuk olmaması adına ben düzelteyim mi, sen kes?
Hayır.
<laughs>
Her şey burada orijinal.
Ya lütfen vazgeç lütfen.
Yeter mi? Yeter mi? Yeter mi?
Ya
Oha be.
Abi ya.
Göstereyim ya.
Ne olursun ağlama.
Eren'e lütfen linç istiyorum.
Öyle bir şey yok abi, öyle bir şey
Ben
Hande'ye kıyılır mı?
yok.
ortalık şuraya bakar mısın?
Öyle bir şey yok.
Bak.
Öyle bir şey yok.
Bak bar düzgün. Bu ne Eren, bu ne? Benim bu saçı düzlemem için en az buraya kadar kestirmem gerekiyor şu an. Kaç yıldır uğraşıyorum ya. Sen bittin. Bak sen sus.
Hadi hadi hadi.
Benimle muhatap da olma şu dakikadan sonra.
Hadi.
Sen sus. Sen bittin.
Neye soruyorsun?
Sana mı soruyorum?
Sor kanka, sor.
Doğruluk deme hakkım var. Cesaretim bitti zaten.
Doğruluk.
YouTube hakkında söyleyip isteyip... <laughs> Nasıl anladın? Söylemek isteyip de söyleyemediğin şeyler var mı?
O kadar çok var ki.
Bence var.
O kadar çok var ki.
Ne zaman açıklarsın?
Bizi iyi tanıyın.
<laughs>
Arkamızdan iş çevirmeyin.
Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsan, ki takip etmiyorsan da hemen şuraya koyuyorum. Bugün attığım storyleri, aslında biz bu videoyu bugün 11 Şubat, 11 Şubat'ta çekiyoruz ve bugün attığım storylerde izlediysen Deniz ona dayanarak bir şey sordu bana. Evet, söylemek istediğim çok şey var ama her şeyden tam anlamıyla emin olup iyice ince eleyip sık dokuyup buraya gelip size her şeyi anlatacağım. Bunun da sözünü veriyorum. Evet, şimdi ben çeviriyorum. Ve Deniz Sinan'a soruyor.
Oo.
Evet Deniz, sendeyiz.
Doğruluk mu, cesaret mi? Puf.
Tabii ki cesaret.
Oo, bravo. Kimin kardeşi be?
Gelmez mi 5 tane ağda?
Şimdi bu oyunu benimle ilk defa oynuyor Sinan. Ve
Evet.
Valla.
benim ne kadar tehlikeli bir insan olduğumu asla bilmiyor.
Bence de bilmiyor abi. Geçmişte Eren'e yaptıklarından haberi bile yok.
Benim aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Oha.
Bir kadın kocasını rezil de eder, vezir de eder deyip elbise giymeni...
Sen rezil ediyorsun.
Rezil eden kısım burası.
Rezil eder.
Evet, elbise giymeni istiyorum.
<laughs> Nasıl bir elbise?
Dantelli siyah elbise.
Leoparlı.
Ben gidiyorum ve giyiniyorum. Aa, ay bana var dediler.
Oo.
Gerçekten şu an var dediler ya. Ve Sinaniye karşınızda.
Bunun acısı çok kötü alınacak.
Giyinir misin? Bize elbiseyi tanıtır mısın lütfen? Lütfen bize elbiseyi tanıtır mısın? Nereden aldın? Ne kadar aldın? Nereye gidiyorsun? <laughs>
Kadıköy pazarından almış.
Bunu Kanka çok iyisin, yemin ediyorum.
Böyle mi devam edeceğiz?
Sonuna kadar.
Evet.
Peki.
Yalnız içindeki atlet de böyle 23 Nisanlarda anneler kız çocuklar üşümesin diye içinde giydirir ya düğünlerde atlet olan. Evet Sinan çevir kanka. Ay çok heyecanlı ya, çok iyi.
Tamam, ben adamın yüzüne bakamıyorum ki zaten.
Sor.
Sen biraz önce çok gülmüştün değil mi?
Dur sen şimdi sor.
Kardeşim, kardeşim benim.
Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaretlik diyorum.
Ortalık çok fena kızıştı. Bak ben bu kadar söylüyorum.
Şimdi ben bunu giydiğimde bana çok gülen arkadaş biraz bana benzesin diyorum. Ona da bir makyaj yapalım.
Ya saçmalama.
<laughs> Ben yapabilir miyim?
Ya.
Ben yapabilir miyim? Videoya öyle devam edecek.
İstemiyorum.
Ben yapmak istiyorum.
Evet. Ben böyle oturuyorsam o da öyle devam edecek.
İstediğimi yapabiliyorum değil mi?
Evet, evet, evet yapabilir.
Çok abartmamak şartıyla yapabilirsin.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet, gözü kapalı olacak, görmeyecek.
Ona ben karar veririm. Yürü.
Oo Hande Hanım hoş geldiniz.
Dur lan esniyorum.
Hoş buldum. Şöyle hemen bir güzel eyeliner çekmek istiyorum kocacığım sana.
Ya oğlum. Hiç hoşlanmadım senden.
Gel aşkım, gel aşkım. Bakayım. Evet. Bir bakabilir miyiz? Yalnız nasıl güzel. <laughs>
Gözümü açamıyorum ki.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Her gün sürüyorum. Yukarıya bak. Dın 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 dın. Videoya bu şekilde devam ediyorsun hayatım.
Hayır ya.
Evet.
Evet.
Maskara olduk ya.
Yok, maskara sürmüyorum çünkü.
<laughs> O
Gibi yapsın.
Oo.
hazırlıklı biliyor da.
Dur. Ben sana benim saçımı kesmeseydim bunları.
Aşkım ağzım.
Benim saçımı kesmeseydim bunların hiçbirisi yaşanmayacaktı hayatım ama. Oo, sen her şeyi çözmüşsün. Ama
Oo. <laughs>
Çok sürme çok. Konuşamayacağım ya.
yalnız çok iyi makyaj yapmıyor muyum ya?
Şimdi bana var dediler de.
Ya.
Nasıl hissediyorsun?
Çok kötü. Üzerimde bir ağırlık var.
<laughs> Şimdi sana kendini gösteriyorum. Hazır mısın?
Göster. <laughs> Salağa benziyor.
Evet aşkım, hadi çevir. Vallahi bu manzara gerçekten beni mahvediyor. Daha fazla dayanamıyorum. Bir an önce oyun bitsin lütfen.
Rezil olduk. Hande Deniz'e soruyor. Sormasına gerek.
Soramaz.
Saçım kesildi ama hıncını gerçekten çok çok iyi alıyorum. Evet Denizciğim.
Ama neden ben? Ben mi kestim?
Ben almak isterdim hıncımı. Keşke bana gelseydi.
Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret be. Senden korkan senin gibi olsun.
Tamam.
Keşke olsa da. Şimdi ben gidiyorum, senin videodan önce yaptığın makyajla kullandığın ruju buraya getiriyorum ve sen kendi ellerinle o ruju parçalıyorsun.
Yok.
Kanka bu ruj çok güzelmiş hani falan. Şey değil mi kanka, işte şurada şu kadar dedi bana. Öyle mi? Bana yar olmuyorsa sana da olmayacak Deniz.
Ya ooo.
Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum.
Ya 40 yılda bir kere güzel kendime <laughs> bir ruj aldım.
Sus.
Ama o rujumu kırıyor. Ya.
Geldi. Vallahi geldi. Oğlum senin gibi rujunu kırıyor. Baksana bizim tipimize ya.
Ama
Evet arkadaşlar.
Vallahi.
400 lira o ruj biliyorsun değil mi?
Vermeseydin buna 400 lira verirken kime sordun? Al kardeşim.
Bir de sen kıracaksın.
Evet.
Ben kıracağım.
Oha.
Evet.
Ay sana nasıl
Oha.
Tabii ki de.
kıyarım.
<laughs>
Şunun renginin güzelliği. Şöyle bakın böyle yapıyorlar ya.
Bu makyaj videosu çekmiyoruz burada. Kırma videosu çekiyoruz. Hadi bakalım. Kalk taşı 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 bir yer.
Ah.
Sinan gitti 400 lira.
Ve benim içim acıyor yemin ediyorum.
Aşkım özür dilerim.
Cezayı denize değil.
Ay.
Ceza Denize değil bana verildi.
Ama ben de bunu ziyan etmem.
Ay.
O kadar para vermiş.
Benim için bu kadar yeterliydi.
Aa, düşüyor.
Ay çok.
Ben bunu böyle kullanırım.
Ay kanka ya.
Aha da ben bunu böyle kullanırım. Ama böyle böyle kullanırım ben bunu.
<laughs> Kanka yeme.
Benim için çok karlı, çok güzel, çok eğlenceli bir video oldu. Umarım sen de eğlenmişsindir.
Ha, tabii tabii. Yok, siz eğlenmeyin.
Buradan bu oyunu seninle birlikte oynadığımız için senin de bana en az bir soru hakkın var. Aşağı yorumlarda yazarsan doğruluk olarak dediğin herhangi bir soru, bunu mutlaka cevaplayacağım. Arkadaşlar size çok teşekkür ederim videoma konuk olduğunuz için.
Biz teşekkür etmiyoruz.
Gerçekten çok eğlendim.
Böyle videolarda bizi çağırma daha.
Ya bırak ya. Sen.
Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi,
Gelmiyorum ben daha ya.
Bir daha da Davos'a gelmem.
kanalıma abone olmayı unutmayın. Seni çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yapma yapma.
Hoşça kal.
Aa!
Ya be. Bulu bende, bulu
Ulan be.
Ben de.
bende, bulu bulu bende.
Fark eder mi? Senin 400 liran çöpe gitti.
Ley ley.